Adam bir bardak su alıp duvara fırlatır. Duvar rengini kaybeder. Bir gariplik olduğunu fark eden adam bir çekiç alıp vurmaya başlar. Duvarın içinin parayla dolu olduğunu görür. Zengin adam yerinde duramaz. Adamı bir kenara çekip aramayı bırakması karşılığında bir milyon dolar teklif eder. Ancak adam parayı reddedip evin bodrum katına gider. Oranın da altınlarla dolu olduğunu görür. Hatta tencereler ve tavalar bile altındandır. Adam hemen zengin adamın arka bahçesinde bir çukur kazdırır. Yerin altından çok sayıda altın dolu kutu çıkar. Zengin adam, adamın durmayacağını anlayınca tüfeğini kapar. Ancak karısı onu durdurmak için koşar. O anda tüfek yanlışlıkla ateş alarak tavana isabet eder. Sonraki anda tavandan külçe altınlar yere dökülür. Altın külçelerinin yere düştüğünü gören adam hemen tüfeği alıp tavana birkaç el daha ateş eder. Zengin adamın o kadar zengin olduğunu, hatta parayı tavana saklayacak kadar çok serveti olduğunu fark etmemişlerdir. Tüm paranın ortaya çıkmak üzere olduğunu fark eden zengin adam dışarı çıkması gerektiğini söyler. Adam, zengin adamın yardım getirmeye gidebileceğini bilmesine rağmen ona engel olmaz. Bunun yerine ona bir araba çağırır ve nereye isterse gitmesine izin verir. Çünkü ancak bu şekilde zengin adamın kirli parasını rahatça aramaya devam edebilecektir.